Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gizem. Bugün sizlere bu BİM'den aldığım Naturalove <laughs> artık nasıl okumak isterseniz bu yüz buhar aletini deneyeceğiz. Bunu 79.90'a aldım. Yanında şöyle silikon fırça aldım. Siyah nokta temizleyici, aynı markanın. Normalde bunlar bayağı pahalı oluyor ama 7.95'te çok çok uygun. Bir tanesi 30-40 lira normalde. Bu da bakalım işe yarayacak mı? Yüzümü buhar yaptıktan sonra burnumdan böyle geçeceğim. Şimdi kutu açılışını yapalım, ardından uygulamasını göstereyim size. Yüz buhar aleti aromatik terapi diyor. Yüzün gözenek temizliği, derin temizlemesi ve arındırmasına yardımcı olur diyor. 130 watt. Şimdi açalım. Şu şekilde. Şimdi ilk olarak şöyle bir yüz başlığı sanırım. Bu burun içinmiş. Burun buharı için. Böyle bir kullanım kılavuzu var. Fişe takılan, burada böyle güç 1 ve 2 seviye olan bir güç yeri var. Su koymak için ölçülü bir kap var. Bunu içerisine koyuyorsunuz. Şunu da şimdi açacağız. Ben bunu bir tanesini burun için, diğerini de dudak için kullanacağım. Şimdi başlayalım uygulamasına. Şimdi bunu fişe taktık. Şuradaki dediğimiz gibi su haznesine birazcık su koyalım. Hazır su kullanacağım. İçerisinde bir hazne var. Buraya su koyacağız. Burada maksimum seviye yazıyor zaten. Şurada bir max yazıyor. Oraya geçirmeyeceğiz. O yüzden normalde 50 mililitre kullanın diyor. Bu da zaten ölçülü. Şimdi şöyle yüz için bunu kullanıyoruz. Bunu yerleştirin diyor. Şöyle saat yönünde de bir çevirin, tam otursun. Onu istiyorlar. Ayrıca şöyle bir durum var. Burun içinde bunu bunun içine yerleştiriyorsunuz. Bunu ekstra takmıyorsunuz. Buna yerleştirip yüzünüzü koyuyorsunuz aynı şekilde. Yüz için olanı deneyeceğiz. Yüzümü bir temizleme jeliyle temizledim. Yüzümüzü koyacağımız için şimdi saçlarımızı geriye atalım. Bunu başlatalım. Burada 1 ve 2 seviyesi var. 1 düşük, 2 daha yüksek olduğunu söylüyor. Ben 2'ye getireyim yüz için. Şimdi başlattık. Şu an ışığı da yandı burada. Şimdi buhar vermeye başlıyor. Sesini de duyuyoruz. 1 dakika geçmedi. Yüzümü buraya koyacağım. Bakalım bir süre sonra bakayım. Şu an hafif hafif vermeye başladı. Şimdi ben bunu cildime koyacağım. Ne kadar sürede bu gözeneklerimi açacak onu göstereceğim.
Sesinden de duyuyorsunuzdur. Hala devam ediyor. Ben şu an kapatacağım. İçerisindeki su bitene kadar devam ediyor. Şöyle bir mikrofiber bir makyaj çıkartmak için olan bir bezim var. Onunla şuralarımdan geçeceğim. Yüzüm de bayağı kızardı ve güzel açtı. Daha da devam edebiliriz dediğim gibi. Ve şu burun için olan kısmını şöyle deneyeceğim. Çünkü buralarım şu anda gözenekleri açılmış vaziyette. Şöyle. Minik minik siyah noktalarım vardı. Gerçekten düzeldi. Ay, çok beğendim. Hani ben video çektiğim için kısa tuttum özellikle. Daha da devam edebilirsiniz. Hem yüz temizleme için, gözenekleri açmak için hem de istediğiniz şekilde içerisine bir yağ koyabilirsiniz. Yani aromatik uçucu olan bir yağ. Onunla rahatlıkla evi nemlendirebilirsiniz. O şekilde de kullanabilirsiniz. Bence çok güzel. Yani ben bunu çok beğendim. Bu burun şeyini de ayrı da kullanabilirsiniz. Ben yüzde tamamen bir denedim. Gerçekten çok memnun kaldım. Evde de rahatlıkla gözeneklerinizi böyle ferahça açabileceğiniz bir ürün gerçekten. Ben şu anlık bunu beğendim ilk izlenim olarak. Siz de BİM'den bunu alabilirsiniz. Umarım size de yararlı bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.